Biraz yağmurlanıp gelmiştim sana. Kurumamış damlalar vardı saçımda. Toprak kokmuyordu ellerin ama damla damla birikmiş buluttum sana. Biraz çiçeklenip gelmiştim sana. Gül goncası gibi kış ortasında. Papatya fallarında bahtsızdım ama leylaktan laleye bukettim sana. Biraz kavrulup gelmiştim sana. Güneşten sıcak aşk ocağında. Söğüt serinliği değildim ama şiir şiir esip gelmiştim sana.
İki dağın arasında kalmışam, bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Ne gün görmüş ne de murat almışam. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy.